Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lahana sarması yapacağız. Hemen ortasını kesiyoruz lahananın. Sıcak suyumu kaynattıktan sonra içerisine oturtturuyorum güzelce. Haşlanmaya başladıktan sonra tek tek kenarlarından alıyorum bir çatal yardımıyla. Çok fazla haşlanmasın. Bu sırada bir buçuk su bardağı pirincimi ısıyorum. iki adet kadar domatesim var. Ben konserve kullandım. üç dört yani yumruk kadar kuyruk yağım var. Yumruk kadar yine kıymam vardı. dört beş tane, dört tane yapsanız da yeter. Mor soğanım var. iki baş sarımsağım var. iki yemek kaşığı kadar nar ekşisi yapıyorum. iki yemek kaşığı salça var. bir yemek kaşığı tereyağı. Baharatlarım var. Birer tatlı kaşığı. iki yemek kaşığı son olarak zeytinyağımı katıyorum. Ve güzelce harmanlıyorum. Pirinçleri de çok ezmemeye, kırmamaya çalışın. Pirinçlerim çok iri değil bu arada. Kırık pirinç de olur. Güzelce harmanlıyorum. Sonra sarmaya başlıyorum. Bu şekilde ikiye bölüp bölüp sarıyorum. Burada yavaşlattım sizin görmeniz için. Kesiyorum. Güzelce arasına koyup kenarlarından biraz katlıyorum. Ama katlamasanız da olur. Bu şekilde. Şimdi tenceremin altına kuyruk yağlarını sıraladım. Üzerine birkaç tane lahana. Üzerine sıralamaya başladım güzelce. Biraz sıkı yapıyoruz. yapıyoruz. Şimdi bir tane bir yemek kaşığı kadar tereyağı, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı nar ekşisi. Domatesin suyundan kullanıyorum yine konserve. Bir iki tane içine gitti, sıkıntı değil. Böyle yarımı biraz geçecek şekilde kullandığım tavuk suyu vardı, onu kullanıyorum. Böyle bir buçuk bardak tavuk suyunu ekliyorum.
Bir yemek kaşığı biber salçası ve ocağıma alıp biraz kaynatıyorum. Böyle kaynadı. Kaynadıktan sonra hazırladım. Lahanaların üzerine döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tam üzerine gelecek şekilde üzerini kapatıp ocağıma koyuyorum. Yüksek ateşte pişiriyorum. Bu şekilde kaynadıktan sonra altını kısıyorum. Güzelce yavaş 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 pişsin. İsterseniz küçük ocağa da alabilirsiniz, küçük göze. Pişti. Bu şekilde alıyorum. Ters çevirip servis yapıyorum. Tam zamanında almışım. Suları bittikten sonra alıyorsunuz. Bu şekilde servis yapıyoruz. Tam bir saat pişti. Bu şekilde üzerine sos hazırlayacağım. Şimdi zeytinyağımı döküyorum. Üzerine de nane döküyorum. Ocakta yakıyorum güzelce. Üzerine de biraz pul biber ekleyeceğim. Böyle yandıktan sonra nanem ocaktan alacağım. Bunu genelde Hatay'da çok yaparlar. <laughs> Nane yakmadan yemezler. Bu şekilde döküyorum. Çok güzel oldu. Tavsiye ediyorum herkese. Bu şekilde çok güzel pişti. Zeytinyağına banıp banıp yiyorlar. Bu şekilde deneyin. Herkese afiyet olsun. Buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı unutmayın.